Kalitede öncü, dalında lider Namlı. Namlı'da sarı gelin çayı, mis gibi peyniri, zeytini, turşusu pirinci, Tokat'ın meşhur asma yaprağı, domates biber salçaları, sucuğu, tandırda pişirilen dürümü ve binlerce çeşidiyle kalitede öncü, dalında lider Namlı.
Üçümüz biz namlıyız, peynirde iddialıyız. Üçümüz biz namlıyız, sarı gelin çayımız. Peynirlerde, pirinçlerde, Avrupa'da biz namlıyız. Evinizde, marketlerde, Avrupa'da biz namlıyız. Adı gibi namlı.
Namlı varsa alles tamamdır.
Evet efendim geldik. Çok güzel bir yere geldik. Merhaba kıyı.
مرحبتين، الحمد لله.
كيفك؟ عم تعجب هون الكباب؟
تمام.
كويس؟
طيب نعم.
كله تمام؟
الحمد لله.
هيك هيك تمام.
هيك مرة.
Evet evet efendim. Geldik burada kebabın kralı merhaba kıyı.
كيف حالك؟
كيفك؟
زين.
عم تعجب هون الكباب؟
ما أعرف يعني.
ذهب ها كويس؟
إيه كويس.
Evet. Evet işte bizim patron. Patron. Merhabalar kıyı.
Merhaba canım, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Maşallah. Böyle patronlar çalıştığı zaman kazanırlar efendim. Bir de Hatay Spor'u koyduğumuz zaman şans getirir onlara.
Teşekkür ederim.
Değil mi?
Hatay'a başarılar.
Evet şimdi bir tanıtalım kendinizi.
Ben Kerem, Antakya'danım.
Yerruhi Kerem soyadın.
Gezmen.
Kerem Gezmen. Yerruhi Kerem Gezmen. Burada o da çevirme döner yapıyor. Helal olsun sana.
Ayşe Saruk.
Mekanın adını da söyle.
Asıl Şiraz restoran.
Neymiş efendim?
Asır Şiraz Restoran.
Evet, aferin hala.
Almat 6'dayız.
Evet. Ne yapıyorsun abi? Kaçta açıyorsun buraya her gün?
Öğlen 2'den gece 2'ye kadar.
Allah Allah. Öğlen 2'den gece 2'ye kadar.
Evet.
Maşallah. Helal olsun sana. Görüyorsunuz efendim nasıl yapıyor.
Dünyayı şak şak yapsa sol salla, salla salla kafasızı, düzen bozanı salla. Şak şak yapsa sol salla, kız oyna gel ortada, takma bir şey kafana.
Ah kız hem oyna hem salla, takma bir.
Evet Kerem Bey, burada ızgara çeşitlerini görüyoruz sanırım. Bizlere anlatabilir misiniz hangileri?
Bunlar Urfa kebap, şiş tavuk, Adana kebap, tavuğu tabii ki Adana, kuşbaşı.
Mesela bu Urfa. Evet. Evet.
Bu da Halebi dediğimiz içi peynirli olan.
Öyle mi?
Evet.
Bu herhalde Arap kültürüne ait bir yemek.
Evet, Arap kültürüne ait. İran asıllı aslında.
Evet, burada da görüyoruz zaten.
Evet. Burada ızgaralar çıkıyor.
Kebap çeşitlerimiz, pirzolalar da var.
Evet, pirzola da var.
Burger çeşitleri sanıyorum.
Burger var, et, tavuk da bulunuyor.
Yok yok diyebiliriz o zaman bu restoranda.
Hepsi var. Yok yok.
Peki en çok sevilen lezzetiniz nedir? En çok favori.
Vallahi şu an genellikle en çok satılan pirzola, kebap ve kuşbaşı.
Evet. Oldukça zaten şu an yoğun gerçekten.
Şu an bayağı yoğunuz.
Evet.
Siparişler bayağı yoğun.
Evet, yetiştirmekte zorlanıyorlar diyebiliriz.
Buranın kurtuluşu var diye galiba bugün yoğunsunuz.
Evet, bugün Sultanlığın şey yıl dönümü.
51.
Kurtuluş 51.
yılı.
yıl dönümü.
51.
Evet, 51 yıl oldu.
Ama 52 değil yani.
Yok, 52 olmadı. 52 seneye olacak inşallah.
31 hangi plaka?
Hatay.
Ya oğlum en büyük Hatay Spor.
Hatay Spor.
Hatay Spor için ne diyorsun?
Bu da bizim müşterilerimiz.
Evet, gel.
Bunlar da şu an sipariş vermişler.
Merhaba ya عمو.
مرحبتين.
ايش كيف الصحة يا عمو؟
زين الحمد لله، كيف حالك؟
وانت عم تجيب هون هذا زلمة افندي.
الحمد لله بخير. ايه دايما يجي احنا الزلمة عم كريم نعرفه معروف.
يا روحي عمي كريم، عمي كرام.
عم كريم.
صار له زمان هون كل هل هون بيعيشوا بيحبوه.
ايه العيشة معروف محبوب.
Hataylı güzel gelin, doktor ilacım benim.
إنسان طيب.
Hataylı güzel gelin, ulan doktor ilacım benim. Dünyalar verseler, ille de Hataylı gelin. Albarka خرفشت شوي، عملت شخطورة صغير، سفرت قلان بعالمي، تترولا عندك بكير. ولك عالورقة خرفشت شوي، عملت شخطورة صغير، سفرت لنب عالمي، تترولا عندك بكير. بين الدوالي والكرم العالي، بين الدوالي والكرم العالي، يا محلى السهرة والبدري لالي، يا محلى السهرة والبدري لالي، بين الدوالي آخ بين الدوالي، جنب العريشي بنرقص منغني، جنب العريشي نرقص منغني، يا محلى العيشي نحن بالجنة، ولك يا محلى العيشي نحن بالجنة، بين الدوالي آخ بين الدوالي.
Habibi. Şu maganlı تسلم حبيبي.
Sahilini palmiyesini unutamam, Esentepe mahallesini. Bin bir vilayetten güzel İskenderun'um. Dünyalara değişmem hiçbir yerini. İnsanı sahil.
Evet efendim, böyle paket yapılıyor. Dışarı mı gidiyor şimdi bu paket? Nereye gidiyor abi?
Bu arkadaşlar gelip alacaklar sahipleri. 15 liralık meşavi.
Evet.
Izgara çeşitleri.
Bunlar burada paketle yapılıyor yani.
Paket veriliyor.
Kaç arabanız var? Araba var mı araba?
Efendim?
Arabam var mı sipariş?
Tabii ki var.
Evet.
Ama şu an biz gönderemiyoruz. Çok yoğunuz ya, bayağı yok.
Kapıda yiyoruz.
Evet.
Arabanın içinde.
Arabanın içinde evlerine götürüyorlar. Artık onların inisiyatifine kalmış bir şey. Nerede yemek?
Helal aleyki ammi Kerem.
Habibi.
Evet efendim, burada da kebaplarımız. Allah Allah, süper.
Gözleri havası denizi, kızların gözleri bir başka güzeldir bizim İskenderun. Bir başka güzeldir bizim İskenderun. Dünyalara değiş.
Evet, paketleri kapatalım. Evet Kerem Baba. Şimdi bu bir kişilik mi abi?
Evet abi, bir kişilik.
Evet.
Arkadaşlar burada şimdi teslim alacaklar.
أهلا وسهلا يا عمو.
اعطيني هذا الثاني. أهلا وسهلا.
كيف عم تعجبون الكباب؟
كل شيء تمام 100 100.
والله كل شيء تمام.
اي نعم.
الله معك يا ربي.
İnşallah habibi.
Evet. Kerem Baba. Evet burası.
Burada dönerimiz, ızgaramız Türk usulü olduğu için bayağı ilgi gösteriyorlar. Cayik habibi.
Bir de Kerem abinin elinden oldu mu dertler süper.
عربي في خبز على.
Evet Allah.
كويس باسكندرونة خلقنا كبرنا حبينا باسكندرونة اليوم وبكرة her zaman.
Merhaba ya akhi.
أهلين أهلين وسهلين.
كيف الصحة؟
الحمد لله تمام، أهلا بك.
Efendim ailece gelmişler burada Kerem abinin dönerini yemeye gelmişler. Çocuk, çoluk, yengemiz. Helal olsun. O Aseel Shiraz Coffee Shop, Ammi Kerem.
اي نعم، ها مطعم عم كرم اسمه مطعم ومقهى أصيل شيراز.
Şu عم تاكل هون döner.
ناكل كل حاجة طلبات ما شاء الله. المطعم يعني هذا okay يعني، ومشهور هنا معانا في العامرات.
حلال لربك. سلم من كثير، سلم علم.
الحمد لله.
هذا اللي yenge. هذا
أهلا وسهلا. وطبعا اليوم محتفلين بالعيد الوطني.
يا روحي هاي.
بالعيد الوطني.
Evet sayın seyirciler, hanımefendiyi bekledik sabahtan beri. Gelecek dedi. Bak burada. Hoppala Hatay Spor.
Teşekkür ederim.
<laughs> Merhaba yengem, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz?
İyi misiniz?
Çok şükür.
Adı ne bu ya güzel kızın?
Zehra.
Zehra Zehran, güzel Zehra.
Babasının kızı Zehra. Heti idik de hon lehon.
Merhaba dendi.
Tebusa anaya Zehra. Bak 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 orada kedi bak. Abala abala bak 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 bak. Adın ne senin?
Güzel.
Zehra. Nasıl yardım ediyor musun babaya bazen?
İş yerinde mi?
Evet.
Bazen.
Eşi insanın devamlı yardım eder değil mi?
Tabii ki de.
Her başarılı erkeğin arkasında.
Başarılı bir kadın vardı. Şu an Gezmen ailesinin zaten First Lady'si yanımızda. Belli oluyor Kerem Bey'in neden başarılı olduğu.
Evet, helal olsun Kerem.
Teşekkür ederiz.
Ne zamandan beri bu dükkan var?
6 yıl.
6 yıl.
6. yıl oldu.
Yenge hanım 6 yıldır burada mı?
Evet.
Burada arka tarafta. Helal olsun. Evleri de yakın. İşi bitti mi gider ve gelir. Bu güzel kız zaten olduğu zaman mutluluğun hepsi burada başlar, burada biter. Değil mi yenge hanım?
Aynen öyle. Çok şükür.
Antakya'ya selam söyle kime istiyorsan.
Eşimin ailesine, bizi seven herkese selam ediyorum. Adana'daki bütün ailemiz.
Yer
Evet, Adanalıyız biz.
Adanalıymış. Bir şarkı. Gidek mi?
mi? Bu Zehra'yı görek mi? Babasından onu isteyek mi? Hele kardeş kalk gidek. Gidek gidek biz gidek. Adana'ya biz gidek. Hatay sporlu Zehra. Onu öpüp biz gelek. Haydi bakalım sevgiler, mutluluklar. El sallayalım.
Teşekkür ederim.
Sen de selam söyle.
Herkese selamlar.
Hatay'a, Adana'ya.
Bütün Hatay'a, Hatay Spor'a, Adana Spor'a.
Sana da. Al bakayım.
Bay bay yap kızım sen de.
Ha, sige.
Teşekkür ederim.
Hadi el salla burada, el salla.
Thank you.
Bay bay.
Bye bye.
El salla buraya.
Bay bay yap.
El salla. Hadi amma el salla. Haydi bakalım işte. İşte Aseel Shiraz.
Mutlu olman için.
Kalitede öncü, dalında lider namlı. Namlı'da sarı gelin çayı, mis gibi peyniri, zeytini, turşusu pirinci, Tokat'ın meşhur asma yaprağı, domates biber salçaları, sucuğu, tandırda pişirilen dürümü ve binlerce çeşidiyle kalitede öncü, dalında lider namlı.
Üçümüz biz namlıyız, peynirde iddialıyız.
Üçümüz biz namlıyız.
Sarı gelin çayımız,
Peynirlerde, pirinçlerde,
Avrupa'da
biz namlıyız.
evinizde,
Marketlerde, Avrupa'da
biz namlıyız. Adı gibi namlı.
Adı gibi namlı. Namlı varsa ales tamamdır.